Evet. Ben bu sanırım, evet. Ben kartı sokuyorum. Kartım yutuluyor. O da arkamdan beni izliyor. Şu da yanındaki de onun arkadaşı. Elinde telefonla bekleyen. Ben bankamı aramaya çalışıyorum. Ulaşamıyorum. Şu yanındaki arkadaşı. Evet, üçümüz yan yana şu an. Burada ne yapacağımızı konuşuyoruz. Beni oyalamaya çalışıyor. Normal satın almak isteyen insanların nasıl inceleyeceği gibi aynı şekilde inceledi. Okey verdi. Sonra fiyatta anlaşalım dedi. Daha düşük fiyat istedi. En son seksen bir binde anlaştık. Şifrem iptal edildi. O sıra bankayı göremedim ben. Ama ilk defa böyle bir durumla karşılaştığım için sorunun ne olduğunu anlamadım ilk başta. Onlardan alakalı olduğunu düşünmedim. Ee, daha sonra bankama ulaşmaya çalıştım. Ama bütün her şeyim iptal olduğu için yani müşteri değilmişim gibi müşteri hizmetlerine ulaşamadım.
Kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Kendisine ulaşamıyorum şu anda. Sahibinden nokta com'a e, iPhone on beş Pro Max telefonumu ilana koydum. İlana koyduktan yaklaşık bir iki hafta sonra bana birisi ulaştı. Fiyatta anlaştık, buluştuk. Yanında bir arkadaşı daha vardı. E, telefona baktılar, incelediler. Telefonda bir sorun olmadığını gördüler. Fiyatta anlaşınca I B A N bilgilerimi istedi. Ben de I B A N'ımı gönderdim. E, I B A N bilgilerimi verdikten beş dakika sonra bana bir dekont gösterdi. Bu dekontta benim bilgilerim, banka bilgilerim, e, paranın gönderimine dair bilgiler vardı. Ben de bankamı kontrol etmek istedim. Bu sırada bankamın e, hesap bilgilerimin kapatıldığını fark ettim. Kartlarımın, hesap bilgilerimin. E, şahısla bu konu hakkında konuştuk. E, ben parayı gönderdim. Para benden çıktı, benim hesabımdan çıktı diye e, bana beyan etti. Bu sırada Kontrol etmek için bankanın A T M'lerine uğradım. A T M'ler kartlarımı yuttu. Bu sırada arkadaşıyla birlikte bir yandan babasını arayıp, bir yandan bankayı arayıp benim üzerimde psikolojik bir baskı kurdular. Biz parayı gönderdik, para bizden çıktı. Dekontu burada. Biz ürünümüzü almamız gerekiyor. Ben ilk başta bunlara tabii ki güvenmiştim. Daha sonra para paranın hesabıma yatıp yatmadığını bilemediğim için şöyle bir şey düşündüm. Hani kimlik bilgilerini istedim. Hani bir sorun olursa en azından polise başvururum, paramı o şekilde alırım diye düşündüm. Güven sağlamak için bana kimlik bilgilerini verdi. Ee, daha sonra tabii ki bankaya ulaştığımda hesabıma paranın yatmadığını öğrendim. Kendisiyle iki üç gün boyunca WhatsApp'tan olsun, arama yoluyla olsun konuştuk ama tabii ki oyalama taktiği yoluyla geçiştirdi. Tabii ki parayı ben alamadığım için şu an mağdur durumdayım. seksen bir bin T L mağdur durumdayım. Polise şikayette bulundum bununla ilgili. Polis G B T sorgusunu ben ilk gittiğimde yaptı ve otuz tane suç kaydı olduğunu, dolandırıcı olduğunu ilk o zaman öğrendim. Tabii öğrendiğimde biraz bir kısa süreli bir şoka girdim. Ee, tabii paramın alamayacağımı da öğrendim o zaman. Mağdur oldum, o an anlamış oldum. Siz kimsiniz? Ee, sizi bulurum. Yani evinize gelirim, kafanızı keserim vesaire şeklinde tehditvari konuşmuş. Yani avukatım söyledi. Telefonu bankada kredi borçlarım vardı. Bunun için satmayı düşündüm. Ama şu an hem mağdur durumdayım hem de kredi borçlarım da kaldı. Yani şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
İyi günler. Ee, ben Mücahit'in annesiyim.
Gel. Ha, ben teyzeciğim buyur, ben de seninle konuşmak istiyordum.
Tamam, konuşalım.
İsim neydi teyzeciğim hitap edebilmek için?
Leyla.
Ha, Leyla ablacığım şimdi ee, o gün biz geldim.
Ha.
Ben Mücahit'ten telefonu aldım. Mücahit'e e, ödemesini de yaptım. Şimdi ne Mücahit'lik bir durum var orada.
Yaptın da.
Bak bir dakika ben bir anlatayım. Sen ondan sonra bana kız abla.
Tamam, anlat bakalım ne oldu?
Şimdi ablacığım ben ödemesini yaptım, gönderdim. Şimdi gönderdiğim zaman Mücahit'in bankasına güvenlik mi takmış artık ne olduysa bir bloke sebebi olmuştu Mücahit'in hesabı. Mücahit hesabını açtığı zaman Mücahit'e para gitmemiş. Para bana da düşmedi.
Evet.
Para güvenlik havuzunda bekliyor.
Tamam.
Anladın mı? Ben ben bununla ilgili yazı yazdım.
Tamam.
Bak ben bununla ilgili yazı yazdım. Şubeme de gittim. Bu durumu izah ettim. Anladın mı?
Tamam.
Bu durumu çözecektim. Beni avukat diye biri aradı, ağzına geleni saydı, o tehditleri savurdu, bu tehditleri savurdu. Benim de katı bir kuralım var. Biri beni tehdit ederse ben hiçbir işi çözmem. Yasal süreçte devam ederim. Ama Mücahit e, bana beni kalkmış tehdit ediyor. Yok röportaj verdim, yok haber. Ya git istediğin istersen oraya çık, istersen buraya çık. Bir tane doğru vardı. Bu doğru şaşmaz. Ben onu anlıyorum. Diyorum ki bak senden de kaynaklı değil, benden de kaynaklı değil. İkimiz de bankanın gazabına uğrattık. Anladın mı? Bu iş çözülecek diyorum. Ama kendisi beni anlamayıp bana mesaj atmış tehditvari.
Ben sana diyorum ki gel bankada konuşalım diyorum. Bankaya gidelim diyorum.
Tamam, ben de şunu söylüyorum sana. Ben her dakika her an siz çağırdığınız zaman müsait olan bir insan değilim ki ablacığım.
Tamam, her an gelme.
Ben uygun bir akşamda.
Ne zaman müsaitsin?
Ha tamam.
Hı.
Tamamdır ablacığım. Ee, çarşı ya yarın öğlen buluşalım uygunsanız. Ben size ben Seda'ya yazayım ya da Mücahit'e.
Ta-
Ya yarın öğlen buluşalım gidelim ya da perşembe günü sabahtan gidelim. Sıkıntı sadece böyle tehditvari konuşmak, ya konuşmasın, yapacağını yapsın o zaman.
Ama kardeşim bak. Bak oğlum, yavrum bak. Bak ben bugün temizlikten geldim. Konuşmaya halim yok. Yemin ederim bak. Temizlikten geldim.
Anladım. Tamam ablacığım.
Ev temizliğine gittim.
Tamam, haklısın ablacığım.
Bu, bu çocuk o telefonu satıp parasıyla borç ödeyecekti. Borcunu, kart borcu ödeyecekti. Şu an benim omuzuma binen yükü tahmin edebiliyorsun değil mi?
Edebiliyorum ablacığım.
Ha, ben yarı aç, yarı tok olacağım şimdi.
Benim de bir annem var. Annemle babam ayrı.
Ben e, ha
Benim de, benim de annem var. Benim de annem aynı sıkıntıların altında. O yüzden sıkıntı yok.
tamam. Ben şimdi o borcu ödemek Mücahit ödeyecek diye ben e, yarı aç yarı tok olacağım. Yani bir biraz daha çalışacağım. Yazık değil mi bana?
Yazık ablacığım. O yüzden ben senin işini çözeceğiz biz bir şekilde el birliğiyle. Tamam mı?